İyi akşamlar değerli izleyenler. Özgür T V Haber Bülteni ile karşınızdayız. Konya'nın Meram ilçesinde ırkçı faşist saldırıda katledilen Hakim Dal son yolculuğuna uğurlandı.
Konya'nın Meram ilçesinde bulunan Çarıklıköy mahallesinde altmış kişilik faşist grubun silahlı saldırısında katledilen Hakim Dal'ın cenazesi otopsi işlemlerinin ardından yakınları tarafından alındı. Hakim Dal, Tatlıcak Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlandı. H D P Milletvekili Murat Çepnili çok sayıda partili de cenaze törenine katıldı. Tören sırasında Kürtçe ağıtlar yakıldı.
Konya'da yaşanan ırkçı saldırının üzerini örtmeye çalışan Konya Valiliği saldırıyı husumet olarak değerlendirdi. Gerçekleri gizlemeye çalıştı. Saldırıya uğrayan Kürt ailenin avukatı ise yaşananların organize olduğunu dile getirdi.
Konya'da bir kişinin katledildiği ırkçı faşist saldırıya ilişkin açıklama yapan Konya Valiliği gerçeklerin üzerine örtmeye çalıştı. Yaşananların hayvan besleyen aileler arasındaki husumetten kaynaklandığını iddia etti. Valilik bir ailenin küçükbaş hayvanlarının Kayhüyük mahallesindeki kişilere ait tarlalara girmesi üzerine tartışma yaşandığını, olayın silahlı, taşlı sopalı kavgaya dönüştüğünü savundu. Olaya yönelik tepkiler karşısında açıklama yapmaya mecbur kalan valilik, açılan adli soruşturmanın devam ettiğini kaydetti. Kürt aileye yönelik faşist saldırının üzerine örtmeye çalışan valilik, konunun mecrasından çıkarılarak etnik saiklere propaganda yapıldığını öne sürdü. Kürtlere yönelik ırkçı saldırıya ilişkin açıklama yapan aile avukatı Abdurrahman Karabulut, bir arazi kavgasına altmış kişi gelmez, organize saldırı yaşandı dedi. Saldırının jandarmanın gözü önünde yaşandığını belirten Karabulut, ırkçı saldırının engellenmemesine dikkat çekti. Karabulut, olay köy kavgası, arazi anlaşmazlığına indirgenmeye çalışılıyor. Meram Emniyet Müdürü olayı örtbas etmeye çalışıyor diye konuştu. Saldırının ardından sadece mahalle muhtarının gözaltına alınmasına yönelik tepkiler büyürken on dokuz kişinin daha gözaltına alındığı öğrenildi.
Konya'da yaşanan ırkçı faşist saldırıya tepkiler sürüyor. K C K Yürütme Konseyi Eş Başkanlığı, İnsan Hakları Derneği ve Kürdistan kentlerindeki barolar açıklamalar yaparak ırkçı saldırıyı kınadı, sorumluların cezalandırılmasını istedi.
Konya'da Kürt bir aileye yönelik ırkçı faşist saldırıya tepkiler artıyor. K C K Yürütme Konseyi Eş Başkanlığı Kürt halkına yönelik artan saldırılara ilişkin açıklama yaptı. Türkiye il ve ilçelerinde yaşanan saldırıların A K P M H P iktidarının politikalarıyla bağlantılı olduğunu vurgulayan K C K, saldırıların Kürt halkının özgürlük mücadelesine hedef aldığını belirtti. Açıklamada şöyle denildi. Kürtler var olmak istiyorsa her canlı gibi varlığına yönelik saldırılar karşısında kendilerini savunmalıdır.
Örgütlülük en büyük savunma gücüdür. Türkiye'nin il ve ilçelerinde bu saldırıları caydırmak ancak örgütlülük ve saldırılara karşı durmakla olur. Irkçı faşist saldırıların hiçbir zaman karşılıksız kalmayacağı vurgulanan açıklamada bu saldırıları örgütleyenler ve gerçekleştirenler mutlaka hesabını verecektir denildi. İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi de Kürt halkına yönelik faşist saldırıların son dönemde arttığına dikkat çekti. Bu saldırılar ırkçılığın ve ayrımcılığın açığa çıkardığı şiddetle Kürt yurttaşlarının yaşamının kastedildiği nefret suçlarıdır ve Kürt kimliğine yönelik saldırılardır denildi. Açıklamada ırkçı saldırılar ve ötekileştirici söylemlerin yaygınlaşmasının failler hakkındaki cezasızlığın sonucu olduğu belirtildi. Kürdistan illerindeki on dokuz baroda yaptıkları ortak açıklamayla ırkçı faşist saldırıya tepki gösterdi. Saldırıların münferit olmadığını ve adli olaylar olarak gösterilmemesi gerektiğini belirten barolar açıklamalarında şunları vurguladı. Saldırıların Kürt kimliği ve Kürtçe dilinin kullanımı gerekçe gösterilerek gerçekleştiği görülmektedir. Siyasilerin kullandığı ayrımcı dil toplumsal telafisi olmayan olaylara zemin sunmaktadır. Irkçı saldırılara zemin hazırlayan ve toplumsal barışı zedeleyen açıklamalardan vazgeçilmesini, saldırılarla ilgili ivedi ve etkin soruşturma yürütülmesini talep ediyoruz.
Gümüşhane'de polis dur ihtarına uymadıkları gerekçesiyle motosiklet kullanan iki kişiye ateş açtı. Serkan G. boynundan vurularak ağır yaralandı.
Gümüşhane'de on dokuz Temmuz günü polisin dur ihtarına uymadığı iddiasıyla otuz yaşındaki Serkan G. polisin ateş etmesi sonucu boynundan vuruldu. Ağır yaralanan Serkan G. kaldırıldığı Erzincan Mengücek Gazi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki tedavisinin ardından ambulans uçakla Ankara'ya sevk edildi. Gümüşhane halkı Kelkit İlçe Emniyet Müdürlüğü önünde olayı protesto etti. Katil polis istemiyoruz sloganları atıldı. Protestolar üzerine Kelkit Kaymakamı Aziz Onur Aydın gelerek grubu sakinleştirmeye çalıştı.
Adli kontrol kararıyla gözaltından serbest bırakılan devrimci gençlerin ilk mesajı bu kavga bitmez oldu.
Suruç katliamının altıncı yılında Kadıköy'de eylem yapmak isterken gözaltına alınan ve daha sonra serbest bırakılan gençler bu kavga bitmez mesajı verdi. Adli kontrol kararıyla serbest bırakılan on iki genç adliye önünde bekleyen arkadaşları tarafından sloganla karşılandı. Kartal Adliyesi'nin önünde açıklama yapan gençler maruz kaldıkları polis şiddetini anlattı, öfkelerinin daha da büyüdüğünü belirtti.
Polisin işkencesine maruz kalan gençlerden Can Papila, yarın otuz üçlerin düşleriyle daha büyük bir direnişi ağırlayacağız diye konuştu.
Ama biz bu umudu, bu cesareti yan yana geldikçe, bir araya geldikçe, bu direnişi büyüttükçe onlar bugün bulunduğu zor durumdan daha kötü durumlara düşecekler. Yarın otuz üçlerin düşleriyle daha büyük bir direnişi ağırlamanın müjdesini veriyor bu direniş.
Mısra Sapan da bu kavga bitmez diye konuştu.
Katilleri yargılamayanlar bizleri gözaltına aldılar, işkenceyle gözaltına aldılar. Bu da bize gösteriyor ki, tekrar tekrar görüyoruz ki katil devlettir. Bizleri gözaltına alanlardır.
Gençler sloganlarla eylemlerine son verdi.
H D P İzmir İl Örgütü parti binasına yönelik faşist saldırıda katledilen Deniz Poyraz'ın ailesine bayram ziyaretinde bulundu.
Başım gözüm üstüne geldi. Başım gözüm üstüne geldi.
Halkların Demokratik Partisi İzmir İl Örgütü faşist saldırıda katledilen Deniz Poyraz'ın ailesini bayram vesilesiyle ziyaret etti. H D P İzmir Milletvekili Serpil Kemalbay, İl Eş Başkanı Bedriye Tekgür'ün içinde bulunduğu partililer anne Fehime ve baba Abdülillah Poyraz tarafından karşılandı. Ziyarette konuşan H D P Milletvekili Serpil Kemalbay, katliamların son bulduğu barış, kardeşlik ve adaletin sağlandığı bir bayram temennisinde bulundu.
Bu saldırılar e, insanları sindirmiyor, tam tersine daha fazla kenetlenmeyi, daha fazla mücadeleyi ve dayanışmayı beraberinde getiriyor.
Anne Fehime Poyraz ise bayram dolayısıyla kendilerini arayan ve bayramlarını kutlayanların kızı Deniz'in yokluğunu hissettirmediğini belirtti.
Ak sağ olsun. Bizi yalnız bırakmadılar gerçekten. Hepsine teşekkür ediyorum.
Baba Abdülillah Poyraz da bayramın barışa vesile olmasını istedi.
Barışa barış, barış, barış. Yaşasın hakların kardeşi, yaşasın hakların kardeşi, yaşasın hakların kardeşi.
Van Adliyesi'nde polis şiddetine maruz kalan Rabia Behçet ve annesi Nesibe Sığınç suç duyurusunda bulundu.
Van'da yaşayan Rabia Behçet boşanma işlemleri için annesiyle birlikte gittiği adliyede darp edildi. Eşiyle boşanan ve bazı eksik işlemler için yedi Temmuz'da adliyeye giderek savcıyla görüşmek isteyen Rabia Behçet ve annesi Nesibe Sığınç'a izin verilmedi.
Engellemeye tepki gösteren Rabia Behçet, burada adalet yok, buradan adalet beklemeyin demesi üzerine kapıda bulunan polisler tarafından gözaltına alındı. Gözaltına alındıktan sonra kolunun sandalyeye kelepçelendiğini söyleyen Rabia Behçet, polislere ilaç kullandığını ve psikolojik tedavi gördüğünü söylemesine rağmen baskıya maruz kaldığını ifade etti. Kızıyla birlikte gözaltına alınan ve kamera olmayan odada darp edildiklerini söyleyen Nesibe Sığınç, odada yaklaşık üç saat dizüstü bekletildik. Her tarafım morardı. Yaşadıklarım nedeniyle günlerdir uyuyamıyorum. Bu mağduriyetimi duyurmak istiyorum diye seslendi. Nesibe Sığınç ve Rabia Behçet serbest bırakıldıktan sonra özel bir hastaneden darp raporu alarak polis hakkında suç duyurusunda bulundu.
Rize geçtiğimiz hafta meydana gelen serin, selin yaralarını saramamışken Fındıklı ilçesi ile Artvin'in Arhavi ilçesinde sağanak sonrası dereler taştı, cadde ve sokaklar yine göle döndü.
Karadeniz bölgesinde yapılan H E S, maden ocakları, yayla yolları ve dolgu yollar gibi ekolojik yıkıma yol açan projeler Rize ve Artvin'de bir kez daha sele yol açtı. Rize Fındıklı'da dün akşamdan beri devam eden sağanak yağış sonrası dereler pek çok noktada taştı. Su düzeyi köprülerin seviyesine ulaştı. Taşkın nedeniyle çok sayıda araç su altında kaldı. Bazı evlerin giriş katlarında su bastı. Özellikle Fındıklı'nın Meyvalı ve Ada mahalleleri su taşkınlarından en çok etkilenen bölgeler oldu. Belediye sık sık yaptığı anonslarla halkı temkinli olmaları ve su kenarlarına yaklaşmamaları konusunda uyarıyor. Fındıklı'dan geçen Arılı Deresi'nin taşması sonucu tarım arazileri ve yollarda hasar oluştu. Artvin, Arhavi'de de devam eden sağanak sele yol açtı. Ardeşen'e bağlı Tunca beldesindeki derelerin su seviyesi yağış nedeniyle yükseldi. İlçelerde ulaşımı sağlayan bazı yollarda derelerin taşması sonucu trafiğe kapandı. Rize'de on dört Temmuz'da yaşanan sel felaketinde altı kişi yaşamını yitirirken iki kişi kayboldu. kırk yedi bina yıkıldı, doksan dokuz bina ağır hasar gördü, kırk bir araç kullanılamaz hale geldi.
Akbelen ormanlarının yok edilmesine karşı nöbet tutan yaşam savunucuları televizyonumuza konuştu. Akbelen'den nasıl mesajlar verdiler izleyelim.
Muğla'nın Milas ilçesinde İkizköy'de bulunan Akbelen ormanlarında Yeniköy, Kemerköy termik santrallerine kömür temin edilmesi için maden ocağının açılmak istenmesine karşı başlayan nöbet eylemi altıncı gününde. Direniş için Özgür T V'ye konuşan yaşam savunucuları yaşam alanlarını korumakta kararlı olduklarını belirtti. İkizköy Çevre Komitesi'nden Deniz Gümüşel nöbete devam edeceklerini söyledi.
Mahkeme bilirkişisi buraya gelinceye kadar alanımızı boş bırakmak istemiyoruz. Nöbete devam edeceğiz.
İkizdere, Cerattepe, Kaz Dağı'nda da yaşam savunucularının yanlarında olduğunu belirtti. Bu birikimi ortaklaştırmak için her gün Akbelen forumları düzenleyeceğiz dedi.
Birbirimizden öğreneceğimiz çok şey var. Türkiye'nin dört bir yanından e, bu talana karşı mücadele eden dostlar e, bir araya gelmişken, e, dolayısıyla önümüzdeki günlerde Bu karanlık günleri nasıl güzel başka bir dünyaya çeviririz diye kafa kafaya vereceğimiz toplantılarla geçirelim istiyoruz. Ağaçlarımızın gölgeleri eşliğinde, serinliği eşliğinde.
İkizköy Çevre Komitesi'nden Esra Işık gelen dayanışmaların kendilerine güç verdiğini belirtti.
Tamamen birbirimize e, tutunduk, bağlandık ve e, direnişimiz, bu mücadelemiz gittikçe daha da büyüyor. E, bu yüzden çok mutluyuz. E, desteğimize gelen herkese çok teşekkürler. E, yine de desteği bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin diyoruz.
Muğla Çevre Platformu Milas Meclisi eş sözcüsü Fikret Çoban, İkizköy'de çam ağaçlarının korunması gereken çam ağaçları olduğunu belirtti.
Korunması gereken, koruma altına alınması gereken, devletin yapması gereken bu. Bunları kesip yok etmek değil. Bunları doğamız için, geleceğimiz için, yarın çocuklarımız için koruma altına alınması gereken. Yani burası doğaya tapılanması gerekiyor. Yani bu en haklı, en meşru bir toplumsal mücadele, bir ekolojik mücadele. Tüm canlı yaşamının, yaşam savunucularının desteklemesi gerektiği bir mücadele.
Doğayı katledenlere, yok edenlere de bu doğaya ihtiyaçlarının olduğunu göstermek zorundayız diye konuştum.
Konya'nın Ereğli ilçesinde mevsimlik tarım işçilerini taşıyan minibüsün şarampole devrilmesi sonucu bir kişi yaşamını yitirdi, on dört kişi ise yaralandı.
Konya'nın Ereğli ilçesinde mevsimlik tarım işçilerini taşıyan minibüs şarampole yuvarlandı. Kaza sonucunda bir kişi yaşamını yitirdi, on dört kişi de yaralandı. Ereğli istikametine seyreden minibüs, Ereğli-Adana Karayolu'nun otuz beşinci kilometresinde yoldan çıkarak şarampole devrildi. Kazada sürücü S T ile minibüste bulunan on dört kişi yaralandı. Ambulanslarla Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralılardan biri hayatını kaybetti. Araçtakilerin mevsimlik işçi olduğu, tarım alanlarında çalışmak için Urfa'dan Ereğli'nin Kutören mahallesine gittikleri öğrenildi.
Sabancı'ya ait Pegasus Hava Yolları'nda işçilerin sendikalaştıktan sonra işten atılmasına tepki gösteren B T S Havacılık Şubesi açıklama yaptı.
İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'nda ağır çalışma koşulları nedeniyle Pegasus Havayolu işçileri Mayıs ayından itibaren sendikal mücadeleye başladı. İşten çıkarma yasağının bir Temmuz'da sona ermesiyle birlikte kırk işçi performans düşüklüğü bahane edilerek işten çıkarıldı. Birleşik Taşımacılık Çalışanları Sendikası Havacılık Şubesi işten çıkarmalara ilişkin açıklama yaptı. Sefalet koşullarına karşı örgütlenmenin bir hak olduğunu belirten B T S şunları vurguladı.
Anayasal haklarını kullanmak isteyen çalışanlar derhal işten çıkarılmıştır. Biz B T S'li emekçiler olarak Pegasus'ta gerçekleşen bu kıyıma sessiz kalmayacağız. Pegasus patronu bu kararından dönmeli, işten çıkarılan emekçilerin işe iadesi yapılmalı ve işçilerin sendikalı olma hakkına saygı duyulmalıdır. DİSK'e bağlı Lastik İş Sendikası üyesi Hakan Plastik işçilerinin grevi varılan anlaşma üzerine sona erdi. Çerkezköy ve Urfa'da kurulu olan fabrikalarda çalışan işçiler altı Ocak iki bin yirmi bir tarihinde başlayan toplu iş sözleşmesi görüşmeleri anlaşmazlıkla sonuçlanınca on bir Haziran'da greve çıkmıştı.
H D P katledilişinin kırk birinci yılında DİSK ve TİP kurucularından Kemal Türkler'i andı.
Halkların Demokratik Partisi yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz seksen tarihinde evinin önünde uğradığı silahlı saldırıyla katledilen Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu ve Türkiye İşçi Partisi'nin kurucusu Kemal Türker'i kırk birinci ölüm yıl dönümünde andı. Partinin Emek Komisyonu'ndan sorumlu eş genel başkan yardımcısı Şaziye Köse'nin yaptığı açıklamada, ülkeyi yönetenler ve dayandıkları karanlık odalar bin dokuz yüz seksende Kemal Türkler'in katledilmesinin, bugün de Deniz Poyraz'ın katledilmesinin zeminini hazırlayarak esasında Türkiye halklarına karşı nefret siyasetini yaşatmayı sürdürdüklerini ve bundan nemalandıklarını gösterdiler diye belirtti. Kemal Türkler'in mücadele mirasına sahip çıkacaklarını belirtti. Kemal Türkler ve arkadaşlarının amaçladığı bir ülkeyi hep birlikte kuracağız dedi.
Hewlêr Havaalanı'nda gözaltına alınan P Y D Hewlêr temsilcisi Mustafa Osman Halil, Özerk Yönetim temsilcisi Cihat Hasan ve P Y D üyesi Mustafa Aziz Miste'nin Miste'den kırk üç gündür haber alınamıyor.
Güney Kürdistan'da on Haziran'da misafirlerini karşılamak için Hewlêr Havaalanı'na giden P Y D Hewlêr temsilcisi Mustafa Osman Halil, Özerk Yönetim temsilcisi Cihat Hesen ve P Y D üyesi Mustafa Aziz Miste, K D P güçleri tarafından gözaltına alınmıştı. Halil, Hesen ve Miste'den kırk üç gündür haber alınamıyor. P Y D yaptığı açıklamada arkadaşların başına bir şey gelmesinden ve güvenliklerinden Güney Kürdistan hükümetinin sorumlu olacağını belirtti. Güney Kürdistan iktidarına temsilcilerimizin akıbetini açıklamaya ve serbest bırakılması çağrısında bulunuyoruz. Süreci titizlikle takip ediyoruz. Aldığımız bilgilere göre temsilcilerimiz Kürt düşmanlığı yapan kesimlere teslim edilmiş. Temsilcilerimizin tutuklanmasını, üstelik akıbetlerine dair bilgi verilmemesini doğrudan partimize, ulusal birlik çabalarımıza yönelik saldırı olarak tanımlıyoruz dedi. Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi Güney Kürdistan temsilciliği de yirmi iki Haziran'da açıklama yaparak gözaltına alınan Özerk Yönetim ve P Y D temsilcilerinin akıbetinin açıklanmasını istemişti.
Haberleri sunduk. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.